Bayramın vazgeçilmezlerinden olan baklava bu bayramda ağızları tatlandıracak. Avrupa Birliği tarafından tescil edilen ilk Türk ürünü olan Antep baklavasına Kovid-19 düzenlemesi yapıldı. Kovid-19 tedbirleri kapsamında yine Türkiye'nin dört bir yanına baklava gönderilebilecek.
Büyük aileler tepsiyle alıyordu önce. Çoluğu, çocuğu, kızı, oğlu geliyordu. Şimdi tabii kimse sokağa çıkamadığından, ziyarete gidemeyeceğinden herkes evinde yiyebileceği kadar alıyor.
Önceki senelerde 3 ve 5 kilogramlık tepsilerle sipariş verilen Antep baklavası bu yılsa daha çok küçük kutularla talep görüyor.
Yani her zamanki yoğunluğumuz olmasa da yine de yoğunluğumuz devam ediyor çok şükür.
Kovid-19 önlemlerine uyan vatandaşlar aynı zamanda ziyaretine gidemeyeceği yakınlarına da sipariş veriyor.
Tamam abi.
Yoğunluğunun bu yıl biraz daha az olduğunu söyleyen Gaziantep'li ustalar siparişlerin kargoyla her yere ulaştırılabildiğini belirtti.